Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'da sıfır hesap, yani sıfır hesap ekledim. Bakın daha, daha sadece Shelly var seksende. Kutu açılımları yapacağız. Yani mega kutu açılımı yapacağız. Kaç karakter çıkaracağız onu test edeceğiz, e, bakacağız. Enderler bir puan, süper enderler iki puan. Bir dakika, süper ender, enderler bir puan, süper enderler, aman neyse video sonunda hesaplarız abiciğim. O zaman arkadaşlar video yirmi dakika olacak. O yüzden ilk kutumuzu açmaya başlayalım. Hadi bakalım. Bir yazdı gerçekten çok. Neyse. Hala bir yazdı. Hocam bir. Uy! İki geliyor. Rosa güzel. Bir puan El Primo. iki puan. Çok güzel. Şimdi geriye dört yazması gerekiyor. dört geliyor. Ne veriyorsun? Hadi. Oo, Jesse güzel. iki puan etti. Hadi beş yaz. Arkadaşlar bir dakika. Bir taktik yapacağım. altı kere seksin. bir, iki. Ne oluyor lan? Kutu öldü. Neyse. Hocam taktik iki kere sekmesi gerekiyor. iki kere. iki. Ve ne geliyor? Neyse. Aha beş geliyor. Hadi kardeşim bir destansı ver be. Oo, Carl verdi. Güzel. <coughs> Karımız oldu şu an, bakalım. Şöyle arkadaşlar puanlar e, e, şey Enderler bir, Süper Enderler iki, Destansı üç, Gizemli dört, ev, Efsanevi beş puan. Şu an kaç puanımız var bizim? Shelly sayılmaz. bir, iki, iki, dört, beş, altı. Şu an altı puanımız var. Ve mega kutudan devam ediyoruz. altı. Hadi hocam. Poco ver. Barley. Oha, sekiz ender savaşçı mı?
O, oğlum. Oğlum. sekiz. sekiz. Ne veriyorsun hocam? Colt. Güzel. Hadi bir Poco ver şuradan. Jackie güzel. Ve Nita. Olmazsa olmaz karakteri geldi. Güzel. Ne oluyor lan? Tamam. Hı. altı bir daha. Oğlum çok güzel gidiyor. Hadi bir Poco verirsin be. Oğlum destans verdi lan. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Bir de altı verdi lan. Oğlum bugün şanslı günümdeyim. Oo Poco işte. Adamın dibi. Gitarcı. Neyse. Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? yedi. Hocam bul. Veriko. Brock. Brock babuş. Oğlum bir daha altı. Ne veriyorsun? Brock lan. Hocam şimdi ee, Spike mı? Hocam beş yazması normal. Hocam bir de Omega kutu açalım bakalım. on bir geliyor. İki tane Omega kutu açacağım. Oğlum! Hocam ya ne? Arkadaşlar şimdi tatildeyim. İçeride uyuyan var da, uyuyan derken çok bağıramıyorum şimdi. Ama oğlum çok iyi oldu ya. Son bir tane daha Omega açacağım. Son bir tane daha. Son. Hadi be on bir olsun. Hocam altı geliyor. Piper gelecek tahmin ediyorum. Oo, Ivy. Gizemli. Gizemli. O bir daha geliyor. Hocam Spike verirse bir takla atacağım. Oo Melody. Ama takla atmayacağım. <laughs> Çünkü o kutu için söylemiştim. altı gelir. Lord. Hocam bir de savaş kutusu açalım bakalım. Bir de büyük kutu. Büyük kutudan <laughs> verirse de.
Hocam kaç kutu etmiş bakalım. on yedi savaşçı açmışız. altı geliyor. Hadi be efsane ver be. Oo Mortingen. altı geliyor. Hocam ne veriyorsun? Çak. Çak geldi. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu kutuyu sizin için açıyorum. Yok, bu kutu değil. Bu kutu sizin için arkadaşlar. altı. Çok şanslısınız. Hadi si- Neyse. Oğlum bu ne lan? Bir yazdı az önce. Hocam yeter ama. Chester. Hocam hadi altı ver be artık. Oy. Ve bir efsanevi verir misin? Neyse sekiz bit severim. O geliyor geliyor geliyor. Hocam bir dakika. Kamerayı öpeceğim. Öyle açacağım. Ne veriyorsun? Hocam Fang geldi. Hocam bu mega kutuyu öperek açacağım. Bu ne lan? Burnumla açacağım. Hocam ben hiçbir yerimle açmayayım. Hocam versene be artık altı ya. Hocam altı ver altı. Dur mega kutu ölecek şimdi, izleyin. Hoppam. Hocam böyle niye bug oluyor ya? Bir de desenize altı veriyormuş oradan.
Eğer bu mega kutudan altı çıkarsa Supercell'in alnından öpeceğim.
Reklam değil, koruyucu, köşe koruyucu.
Hocam
Ayağın ağrıyor.
yeter artık. Hadi ver bir tane.
Hadi ayarla da yiyelim.
Hocam yeter ama ha. Hadi tamam lan yeter. Bu mega kutuda altı yazarsa yatak arasına atlayacağım. Lan? Ya. Ya hamle. Ya gele gele şimdi mi geldin? Gele gele şimdi mi geldin? Yapmayacağım, ağla Supercell. Heh, şaka şaka yapacağım. Haydi atlıyorum, bekle. Karakteri dur ilk önce bir atlayayım. Haydi bismillah. Ah. Geldim. Yatağın arasında duvarla boşluk vardı, oraya atladım. Ne veriyorsun? Ulan Emz için mi yaptık bunu ya? Lan omega kutu açtık yanlışlıkla. Neyse bir tane daha açayım. Bir tane daha açacağım. İnadına bir tane daha açacağım. Hocam böyle yapınca veriyor Supercell. Yalandan diyeceğim şimdi. Yalandan diyeceğim. Arkadaşlar yalandan diyeceğim. altı yazacak, izleyin. Ey Supercell. Sen bu kutudan altı yaz, ben takla atacağım. Yalan söylüyorum. Supercell duysun. Ve işte bu yalan da aslında. <laughs> Ve bu neyse. Bunu da yalan söyleyeceğim. Ey Supercell. Bunu beni duyuyorsan bu kutudan altı ver. Olduğum yerde takla atacağım. Anladı herhalde. Neyse açmaya devam edelim. Ya anayla gitsin. Oy geliyor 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 geliyor. Hocam gaz ne ya ama? Gaz ne? Bir efsanevi ver ya. Chester çıktı şu ana kadar ya. İnsan bir Spike, Crow, Leon verir, kurban olduğum ya.
Çok da büyük olmasın.
İki domates var orada.
Evet. Hocam bir puanlara bakalım. Şu an kaç puanımız var? Açılmamış savaşçılara bir bakalım. Ve hesabın adı kutu açılımı. Lan hayır. Hocam ben girmek istemedim ki Shelly'yle ama. Ben Shelly'yle maça girmek istemedim ki ya. Tövbe estağfurullah. Hocam daha Shelly bir seviye ama ya. Abi kupa... Niye kupa kaybedeceğim ki hocam, ben sıfır kupayım zaten. <laughs> İnternet gitti be. Hocam siz vallahi ikiye tek savaşıyorsunuz.
Şey gitti mi?
Yeter. Hayırdır oğlum, siz beni mi öldürüyorsunuz Shelly'yle?
Böyle tavuklar
Atın şu golü, kurban olduklarım hadi. Hadi tamam yenilelim, ben istiyorum yenilelim. Hocam atın şu golü hadi. Hadi yenilelim hadi. Bilerek girmek istemedim zaten. Ya atın şu golü de bitsin artık şu maç. Zaten sıfır kupayım, hiçbir şey değişmeyecek. Neyse devam edelim. Oğlum yedi. Dynamike Byron. Çok güzel. Çok güzel hocam. Hmm. Ve hocam. Şimdi gözünüzde eskiyi canlandıracağım. Nerede lan?